Odamla vedalaşıyorum. Bak burada kim var? Bak. Onun dışında sırt çantamı alacağım. Çıkacağız. Bir tane daha öpeyim. Bir tane çıkıp dursana. Ne yaptırıyorsun? Y K S tam olarak burada geçti. Hastayken de çalıştım. Ağlarken de çalıştım. Çok stres yaptım. Midem bulandı, yine çalıştım. Her şeyimi derse adadım. Hani gerçekten şu an on sekiz yıllık hayatımda en zor yılım buydu. Bunu hep söylüyorum. Çok zordu. Ve zor olmaya devam ediyor bu yıl. Hala zorluyor yani. İkinci bir hayat her zaman kolay olmaz başlamak ikinci bir hayata. İkinci bir hayat sizin seçtiğiniz bir hayattır. Pişmanlığım var mı? Yok. Bu yıl hiçbir zaman dersleri ilk önceliğim yerine koymadım. Ama derslerim için çok şeyden feda edeceğime söz verdim. Tam tersini yaptım. Farklı şeyler için derslerimden feda ettim ve şu an hiçbir yanımda değil. Pişman mıyım yine de? Hayır. Olması gereken buydu. Ya da olacak olması gereken şeyler de bunlar. Hoşçakalın. Şu an Afyon'dayız. Isparta'ya iki saat falan kaldı ortalama. Saat de on bir buçuk. Bir buçuk iki civarında orada oldu. Otobüs geç geldi bayağı. Bayağı dedim yani yarım saat falan. Hatta daha fazla gecikti. Dolayısıyla kalkma süremiz de neredeyse bir saat gecikti. Gidiyoruz Isparta'ya bakalım. Ben neredeyse hiç ama hiç uyuyamadım. Aşırı açım. Hem açım hem uykusuz olduğum için aşırı böyle gerginim. Hani çok sinirliyim ve çok sıcak. Çok güzel koşuyorlar burada.
Şu an odama geldim. Daha doğrusu şöyle bir şey oldu. Annemlerle ben ve arkadaşlar şey yaptık, burada duruyor. Tüm eşyalarım burada. Size zaten oda turu çekerim. Oda arkadaşlarımla tanıştım. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Ama birazcık kötüyüm. <laughs> Şu ışık yazıyor, onu kapatalım bir. Ee, burada komodinler var. Hangisi benim bilmiyorum. Sanırım bu benim, seksen yedi yazıyor. Burada buzdolabı var. Arkadaşlarım bir şeyler koymuş. Ben de bir şeyler koyacağım. Daha doğrusu bozulacakları koyacağım. Süt falan var. Onları koyduğumuza göre gidebiliriz. Odada şu an kimse yok. Size odanın manzarasını göstereyim. Şöyle.
Arkadaşlar aslında biz artık okulun ikinci günündeyiz. Ben okulun ilk gününü falan çekemedim neredeyse. Bugün de <laughs> çekmeyi düşünmüyorum. Ya da çekebilirim, bilmiyorum. Sonunda görürsünüz. Bu video artık amacını aştı. Hani çok stresli falan, sürekli ağlıyorum, alışamadım ben. O yüzden hiçbir şey yapmak içimden gelmiyor ama yapmak zorundayım. Mesela okula gitmek zorundayım en basitinden. Ee, zaten daha sonra yurt turu, oda turu gelir. Okulla ilgili şeyler de gelir ama beni artık bu videoluk mazur görürsünüz. Çünkü alışmaya çalışıyorum. Sizi kapatmayı unutmuştum. O yüzden şimdi boş, boş vaktim varken beş dakika kantine iniyorum. Kantin değil, kahvaltıya iniyorum orada. Böyle kapatmak istedim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım diğer videolarda da görüşürüz. O zamana kadar sağlıcakla ve sevgiyle kalın. Çok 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 öpüldünüz.